Çin, Tayvan konusunda bir kere daha askeri güç seçeneğini masaya getirdi. Gerilimi tekrar tırmandıracak açıklama, Çin Savunma Bakanı Li Shangfu'dan geldi. Bakan Li, egemenlik ihtilafı içinde oldukları ve kendi toprakları olarak gördükleri Tayvan ile yine birleşme için güç kullanımını dışlamayacaklarını söyledi. Li, Asya Pasifik bölgesinin en değerli güvenlik forumu Shangri-La Diyaloğu'na katılmak için geldiği Singapur'da mevkidaşı Ng Eng Hen ile görüştü. Gerekirse güç kullanırız. Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tan Kefei'nin görüşmenin akabinde Singapur'da basın mensuplarına yaptığı açıklamaya nazaran, Li, Çin'in Tayvan ile barışçı birleşmeden yana olduğunu, lakin gerekirse güç kullanmayı kesinlikle dışlamayacaklarını vurguladı. Li, Tayvan'da hükümette olan Demokratik İlerici Parti, D P P otoritelerinin bağımsızlık için başka ülkelerden takviye almasının kabul edilemeyeceği bildirisi verdi. Asla müsamaha etmeyeceğiz. Sözcü Tan ise şu sözleri kullandı. Barışçı birleşme için elimizden gelen tüm çabayı içtenlikle göstereceğiz. Lakin D P P otoritelerinin Tayvan'ın bağımsızlığı için dış takviye aramasına ve dış güçlerin Tayvan'ı Çin'i çevrelemek için kullanmasına asla müsamaha etmeyecek, güç kullanımını dışlama konusunda muhakkak kelam vermeyeceğiz. Çinli Bakan'ın Kritik Güvenlik Forumu öncesinde verdiği bildirinin, Singapur'a ve ASEAN üyesi başka bölge ülkelerine Tayvan odaklı bir cepheleşmede Amerika Birleşik Devletleri ve batılı müttefiklerinin yanında olmamaları konusunda bir ikaz olduğu değerlendirmesi yapılıyor. Çin'in topraklarının modülü olduğunu savunduğu Tayvan, Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulduğu bin dokuz yüz kırk dokuzdan bu yana fiili bağımsızlığa sahip bulunuyor. Çin anakarası ile Tayvan ortasında iç savaşın akabinde ortaya çıkan ayrılık hala devam ediyor. Direkt askeri telefon hattı. Çinli ve Singapurlu bakanların görüşmesinde ayrıyeten, iki ülke bakanları ortasında üst seviye askeri yetkililer ortasında irtibat için direkt telefon sınırı kurulması için çalışma yürütülmesi konusunda mutabakat zaptı imzalandı. Çin ve Singapur, iki bin on dokuzda imzaladıkları savunma ilgileri ve güvenlik işbirliği muahedesiyle askeri alandaki ilgilerini derinleştirme kararı almıştı. İki ülke orduları, Nisan iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi birden bu yana birinci defa ortak askeri tatbikat düzenlemişti. Çin, tatbikat için bir füze fırkateyni ile mayın süpürge gemisini Singapur'a göndermişti. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.